Bu da ne? Bu Among Us bir iksir hazırlıyor. Beyaz Among Us bir iksir hazırlıyor. Bakalım ne iksiri? Yeşil bir iksir. Ne işe yarıyor bu iksir? Bu ne ya, bu kadar büyük elleri mi olan bir iskelet mi o? Beyaz beyaz her yeri. Bu da galiba beyaz diye kendine bir arkadaş yapıyor. Siren kafa. Bu siren kafa. Ne yapıyorsun, deli misin sen? Deli bu, siren kafayı yarattı. Çok korkunç bir sesi var. Siren kafa yaratılır mı yahu? Git al topumuzu, niye oraya atıyorsun diyor. Bak bir bakacak siren kafa. Ben de di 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 di. Sesini duyduğum an zaten anladım. Korkunç. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. <gasps> Bu kadar güçlü mü? Kapıyı geri açıyor. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Orada siren kafa var diyor. Bunda bir sürü silahı var, baksanıza. <gasps> Diğer herkesi öldürmüş. Şimdi moru öldürüyor. Bunu da öldürmeye geliyor. Ama öldürürsün. Tut ama öldürürsün. Tut tut. <gasps> Duvara çarpmasına bak, çok kötü. Siren kafayı yenebileceğine emin mi bu? İki tane kılıncı var. Kılıncını tutuyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Başardı. Gerçekten siren kafayı yenmek bu kadar kolay mı?